İstanbul'da katıldığımız Teknofest elektrikli araç yarışmasında okul öğrencilerimizin Uludağ Üniversitesi öğrencileri ile ortaklaşa yaptıkları elektrikli arabamızın görsel tasarım dalında TÜBİTAK tarafından birincilik ödülüne layık görülmesi ise mutluluğumda zirve oluşturmuştur. Kodlanan değil, kodlayan bir gelecek hedefiyle eğitim dünyasına evrensel standartlarda okul kazandırmaya karar verdiğimizde kalıpların dışında özgürce düşünen, öğrenmeye ve gelişmeye açık, İngilizcesiyle dünyayı takip eden, dünyaya kendini rahatça ifade edebilen, özgüveni sağlam, modern bir nesil. Çünkü biz geleceğe inanıyoruz. Fikirlerine ses ve nefes olacak projeler oluşturmanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. İşte TEKFEST de geleceğe duyduğumuz güvenin ışığında doğdu. Bu yılki ana temamız su krizi ve kuraklık oldu. Gençlere ilham olacak, onlara bambaşka vizyon kazandıracak bir proje olduğunu gördüm.
Festival sözcüğünü de işittiğimizde İspanyollardan aldığımız festiva, Almanlardan transfer ettiğimiz Fasching geleneğiyle birlikte uzun metrajlı kolektif eğlence organizasyonlarını düşünürdük. Ama son on beş yılda biz bu kavramların içeriğini, sürecini, anlamını, geleceğe yönelik bizim açımızdan taşıdıkları umut potansiyellerini devrim niteliğinde bir değişime tabi tuttuk. Bilim fuarları düzenliyoruz. Teknoloji festivalleri için Hep birlikte imece ruhuyla organize oluyoruz.
Sokağa çıktığımızda insanlar diyorlar ki bu Türk gençliği nereye gidiyor? Kaygılanıyoruz. Neden? Sokakta gördüğümüz manzaralar bizim hepsi evladımız olduğu için yüreğimizi burkuyor. Ancak böyle organizasyonlarda, böyle organizasyonlarda özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yeni nesil sizin eseriniz olacaktır dediğimiz öğretmenlere öğrencilerimizi teslim ettiğimizde böyle böyle şahane okul kurumlarında öğrencilerimizi gördüğümüzde gönlümüz rahat ediyor ve diyoruz ki Türk gençliği nereye gidiyor diyenlere gelsinler burada Türk gençliği nereye gittiğini görsünler.
Size projem olan düğmeli musluğu tanıtacağım. Ee, ana su şebekesinden gelen su vanadan akacaktır. Biz oraya koyduğumuz düğme sayesinde su akışını kontrol edebileceğiz. Düğmeye bastığımızda su vanadan akacaktır. Biz oraya koyduğumuz vana sayesinde ise su akışını değil suyun şiddetini ayarlayabileceğiz. Düğmeden ise ayağımızı çektiğimizde ise e, su akışı duracaktır.
Günümüzün en büyük problemlerinden birisi ise su krizi ve kuraklık. Bu probleme çözümler aramak bizim için bir insanlık borcu. Ben de bu düşünceyle e, hayatımızda boşa giden su var diyebileceğim yerleri düşünmeye başladım. Ve aklıma ilk gelen sıcak suyu açtığımızda sıcak sudan önce akan soğuk su oldu.